Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Aşık Veysel'in merhum dediği gibi Ankara ile Bartın arası gidiyoruz. Gündüz gece 1-2 derken mübarek Ramazan'ın 10. gününe ulaştık. Bizlere her türlü nimeti bahşeden Allah Teala'ya hamdü sena ve Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sayısız salatu selam olsun. Artık baharın her yönüyle, alametleriyle bizi sardığı günleri özlemle bekliyoruz. Bu sene az da olsa kar gördük. Bir gün kar tatili olmuştu. Bartın Valiliği'nin ilk ve orta dereceleri okulları tatil ettiği gün üniversitemizde de okullar tatil edilmişti. Şu anda açık bir hava hakim. Sohbetimizin başında Aşık Veysel merhumun Gidiyorum gündüz gece dizelerini hatırlatmıştım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Riyazu Salihinde de geçen bir hadiste men talebel ilmi fi sebilillahi hatta yarci'a. Kim Allah rızası için evinden ilim yolculuğu için çıkarsa ta evine dönünceye kadar fi sebilillahi, Allah yolunda olur. Sahabe-i kiram Allah Resulü'nün vefatından sonra Medine'de kalmamış. Ta Çin hududuna kadar seferler başlatmış. Gittiği her yerleşim yerinde, şehirde, kasabada, köylerde hem Kur'an'ı hem sünneti öğretmeye gayret etmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde zaten onlara iki iksir sunmuştu. Teraktu fikum amrayni lan tadillu ma temassaktum bihima kitaballahi ve sünnete nebiyyi. Size iki emanet bıraktım. Bunlara sarıldığınız müddetçe ebediyen dalalete düşmezsiniz. Bunlardan birisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, ikincisi de Nebisinin sünnetidir. Dört halifeden itibaren şöyle devirlere baktığımızda ne zaman Kur'an'a, sünnete toplumlar sarıldı, yükseldi, ne zaman Kur'an'dan ve sünnetten Anadolu tabiriyle el etek çekti, mahkum oldu, perişan oldu, hezimete uğradı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin iksirine, yani iki emanetine sırt çevirenler her dönemde perişan olmaya mahkumdur. Son dönemde Siyonistlerin işgal ettikleri Filistin topraklarında da aynı sıkıntı, yani Kur'an ve sünnetin iksirine göre hareket etmediğimizin açık delilleri ortada.
Estaizu billah, Bismillah, Kur'an. Ve'tasimu bihablillahi cemiyan ve la teferraku. Vezkuru nimetallahi aleykum iz kuntum a'da'en feellefe beyne kulubikum feasbahtum bi nimetihi ihvana. Toptan Allah'ın ipine sarılın. Tefrikaya düşmeyin. Siz ateşin kenarında idiniz. Allah'ın nimeti, Allah'ın ihsanı, Allah'ın sizlere bahşettiği o nimetler karşısında o ateşten kurtuldunuz ve kardeş oldunuz. Feasbahtum bi nimetihi ihvane. Onun nimetleri sayesinde kardeş oldunuz. Kardeşlik, birlik, beraberlik bittiği anda alem İslam aynen bir aslanın sürüden atıldığı anda belgesellere konu olan hususun altını çizelim. Sırtlanlar ona saldırırlar. Parçalayacakları anda kendi hemcinsinden aslanlar gelir, sırtlanları boğar, parçalar. Yani ez cümle alem İslam'da bugün sürüden tecrit edilmiş, atılmış bir aslanın durumuna benziyor. Buradan bir örnekle sonuca gidersek, demek ki vahdet ile, birlik, beraberlik ile alem İslam yükseldi. Ne zaman alem İslam birliği, beraberliği bıraktı, tefrikayı kendisine seçti, o zaman perişan oldu, yenildi, hezimete uğradı. Kafirler, zalimler, hainler, son dönemde emperyalistler ve siyonistler birlik olurken alem İslam tefrikayı seçti. Birlik olamadı, beraberlik olamadı. Birlik, beraberlik olmaya gayret edenler de Kuvvetleri yetmedi bu zalimlere karşı. Zaten Yüce Rabbimiz Kur'an'da وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer inanıyorsanız üstün gelecek sizlersiniz. Yani ez cümle dört halifeden bugüne kadar alem İslam, Kur'an ve sünnetin iksiriyle birlik, beraberlik olduğunda dirlik, nizam, intizam o toplumlara hakim oldu. Ne zaman o toplumlardan dirlik, birlik ortadan kalktı, o toplumlar zalimler karşısında hezimete uğradı. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbimiz yine tekrar son dönemde Osmanlı'nın misyonunu yüklenmeyi, tekrar birlik, dirlik olup bir olmayı, Allah'ın ipine toptan sarılmayı bizlere bahşetsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kalın sağlıcakla.